Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. onuncu sınıf tarih ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla ve bir kısım cevaplarıyla sizlerle beraberiz. Ee, sevgili arkadaşlar, bu sorularımızın bir kısmının cevabını vereceğim. Bir kısmının cevabını size nasıl bulacağınızı e, söyleyerek e, geçeceğim. E, dolayısıyla e, dikkatli bir şekilde beni dinleyin. Bazılarının e, sorularının cevabını ağızdan vereceğim. Yani e, soruyu yaparken cevabını vereceğim. Dolayısıyla e, çok dikkatli bir şekilde e, videonun sonuna kadar izleyin. E, sevgili öğrencilerim, şimdi sorularımıza ve cevaplarımızın bir kısmına geçelim. E, birinci sorumuzda Osmanlı Devleti Avrupalılar tarafından kaçıncı yüzyıla kadar en büyük askeri güç olarak görülmüştür diye e, sormuştuk arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, e, Osmanlı Devleti Avrupalılar tarafından on sekizinci yüzyıla kadar en büyük askeri güç olarak görülmüştür. Evet, bakın orada Roma rakamlarıyla yazılmış. on sekizinci yüzyıla kadar en büyük güç olarak görülmüştür Avrupalılar tarafından. Özellikle o dönemde İstanbul'a gönderilen elçiler, elçilik heyetlerindeki görevliler ve tüccarlar yazdıkları seyahatnamelerde Osmanlı ordusunun Avrupa'da nasıl algılandığını anlatmıştır. Bu eserlerde disiplin ve itaat Osmanlı ordusuyla eş anlamlı olarak kullanılmıştır. Değerli öğrencilerim, kitabımızda bu büyük elçilerin yazdığı bazı hatıratlardan kısa parçalar, alıntılar da ders kitabımızda geçmektedir. Merak edenler bakmalıdır. O zaman Avrupalılara göre Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyıla kadar en büyük askeri güç olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer sorumuzda sevgili öğrencilerim, aşağıdaki terimleri birer cümleyle açıklayınız. Ahi, yaya ve müsellemler, has, cebelü, pençik sistemi. Sevgili öğrenciler, bu kelimeler çokça geçti dersimizde, hatırlayın. E biliyorsun Ahi Evran var değil mi? Ahilik teşkilatını kuran. E, işte yaya ve müsellemler e, askeri e, alandaki e, bazı askeri gruplardı. Has, zeamet gibi kavramları görmüştük. E, cebelü ve pençik sistemi, biliyorsun pençik sistemi çok önemli bir sistem. Ta K P S S'de dahi sorulan bir soru bu arkadaşlar. Bunları hemen kitabımızın üçüncü ünitesinde e, ilgili sayfaları e, inceleyerek cevaplarını buraya geçireceksiniz sevgili öğrencilerim. Geliyoruz bir diğer soruya. Aşağıdaki Anadolu'nun İslamlaşmasında katkıları olan Sufi alimlerin özellikleri verilmiştir diyor. Noktalı yerlere kim olduklarını yazınız. Evet, beraber cevaplayalım arkadaşlar. Gel, gene gel, ne olursan ol gel, ister kafir, ister ateş, ister puta tapan ol. Kapımız umutsuzluk kapısı değildir. Yüz kez tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Dizelerinin de yazarı kimdir? Mevlana Celaleddin Rumi değil mi arkadaşlar? Konya'da e, vefat etti biliyorsunuz. E, meşhur, ünlü, e, mesnevisiyle de ünlü e, Sufi alimimiz Mevlana Celaleddin Rumi diye yazıyoruz.
Geliyoruz bu sorumuzun B şıkkına. İnsan sevgisiyle ilgili görüşlerini ortaya koyarken bağnazca tutumlara da karşı çıkmıştır. Yani tutuculuğa da karşı çıkmıştır. İlim, ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilemedin, bu nice okumaktır diyen kişi kimdir? Yunus Emre'dir arkadaşlar. Biliyorsunuz Yunus Emre bu dizeleri söylemiştir. Evet, Yunus'a göre ilimden asıl amaç insanın kendini tanıması ve olgunlaşmasıdır. Evet, eğer siz kendinizi bilmezseniz istediğiniz kadar e, ilim yapın, kitap ezberleyin. E, bir eşeğe de kitap yüklesek eşek alim olmaz, sadece onun taşıyıcı, taşıyıcısı olur. Evet, C şıkkında bilmek istersen seni can içre ara canı, geç canından bul anı, sen seni bilsen sen diyerek genellikle nefsin olgunluğunu önem saymış, olgunluğa erişmek ve kendini tanımak ve öğretilerini dile getirmiştir. Hacı Bayramı Veli, evet değerli öğrencilerim, burada bunu da ne yapıyoruz? Yazıyoruz cevap bölümüne. Evet, bir diğer soru grubuna geçiyoruz. Aşağıdaki cümleleri doğru yanlış olarak gruplandırınız. Medreseler en büyük, en önemli Osmanlı örgün eğitim kurumları arasındadır. Evet arkadaşlar diyebiliriz. İkinci Bayezid döneminde çıkan Şahkulu isyanı Osmanlı Devleti'nin otoritesinin sarsılmasına neden olmuştur. Evet, bunu yazıyoruz, doğru mu yanlış mı? Mohaç Meydan Muharebesi sonucunda Osmanlı Devleti Macar Krallığı'nın siyasi varlığına son vermiştir. Doğru mu yanlış mı bunu yazıyoruz arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Anadolu'daki Şii tehlikesini ortadan kaldırmak amacıyla Safevilerle, Safavilerle Ridaniye Savaşı'nı yapmıştır. Doğru mu yanlış mı? Acaba Ridaniye mi, e, Çaldıran Savaşı mı? Arkadaşlar bu da önemli. Bunu da ne yapıyorsunuz? Bunları da kitabımıza göre yapıyorsunuz. Sevgili öğrenciler, gelelim bir başka sorumuza. Arkadaşlar bir parça verdik. Bu parça e, Erhan Afyoncu'nun kitabından alınan tımar sistemi ve feodaliteyi karşılaştıran bir metin. Şimdi size beş altı tane soru soracağız. Bu parçaya göre cevaplayacaksınız. Şimdi bu parçayı durdurarak dikkatli bir şekilde okuyorsunuz ve bu parçayı okuduktan sonra aşağıdaki soruları parçaya göre cevaplıyorsunuz. Evet, şimdi dikkatlice parçayı okuyun lütfen. Evet, şimdi sorularımıza geçelim. bir. Tımar sisteminde ve feodalitede mülkiyet hakkı kimlere aittir? Yukarıdaki parçaya göre cevaplıyoruz. iki. Sahip olduğu haklar bakımından Osmanlı köylüsü ile Avrupa köylüsünü kıyaslayınız. Osmanlı köylüsü ile Avrupa köylüsü aynı haklara mı sahipti? Hayır arkadaşlar, biliyorsunuz değildi. Bunu parçaya göre cevaplıyorsunuz. üç.
Tımar sistemi ile feodalite arasındaki temel farklılıklar nelerdir? Arkadaşlar biliyorsunuz Orta Çağ'da feodalite e, Avrupa köylüsünü çok sarsmıştı. Fakat Osmanlı'daki tımar sisteminde böyle değildi. Toprağa sahipti ve toprağın vergisini veriyordu, değil mi? E, dolayısıyla arada dağlar kadar fark vardı. Dört, tasarruf nedir? Arkadaşlar tasarruf bildiğimiz bir husus. Bu Osmanlı'da da önem arz eden bir durum. E, bunu da parçaya göre cevaplıyoruz. Ve beşinci soru, tımar sisteminin Osmanlı Devleti'ne sağladığı faydalar nedir? Bunu da e, yazıyoruz. Özellikle isyanına karşı bir ön almadır. Altı, Avrupa'da merkezi krallıkların ortaya çıkması nasıl gerçekleşmiş olabilir? Bunları da parçadan hareketle yazıyorsunuz. Geliyoruz bir diğer soruya arkadaşlar. Aşağıdaki noktalı yerlere size verdiğimiz uygun ifadeleri yerleştiriniz. Evet sevgili arkadaşlar, siz ne yapacaksınız? Bakın size e, bazı ifadeler verdik. Şehzadebaşı, Selimiye, Süleymaniye, Kazasker, Kadı, Hattat, Avni, Semerkant ve Ali Kuşçu. Hadi bunların bir kısmını beraber yapalım. Diğerlerini de siz ne yapın? Kitabınızdan bulun. Yani siz de gayret edin. Bir. Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı üyelerinden nokta nokta, divanda adli ve askeri işlerden, taşrada ise adli ve idari işlerden sorumludur. Bu kimdir arkadaşlar? Bunu noktalı yere yukarıdan seçip yazacağız. İki. Osmanlı'da güzel yazı yazma sanatına hat, bu sanatla uğraşanlara ise nokta nokta denirdi. Arkadaşlar bakın hemen isminden hatırlayacaksınız. Hattat denirdi. Yani ikiye hattatı getireceğiz. Üç. Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet nokta nokta mahlası ile şiir yazmıştır. Arkadaşlar edebiyat, edebiyattan da hatırlayacaksınız. Avni e, mahlasını kullanmıştır. Mesela Kanuni'nin ise Muhibbi'dir e, sevgili öğrenciler. Ve dört. Türk dünyasının yetiştirmiş olduğu en önemli isimlerden biri olan Ulu Bey nokta nokta şehrinde bir rasathane e, inşa etmiş diyerek devam ediyor. Ve beşinci soruya geliyoruz. Kaptanı Derya nokta nokta komutasında Haçlı Müttefik donanmasına yapılan nokta nokta sonucu Akdeniz'de Osmanlı hakimiyeti kurulmuştur. Buraya da yukarıdaki kelimelerden uygun olanı getiriyorsunuz. Ve altı. Kanuni döneminde Osmanlı Devleti batıda Avusturya'ya nokta nokta antlaşması ile doğuda ise nokta nokta antlaşması ile İran'a karşı üstünlük sağlamıştır. Acaba Ferhat Paşa Antlaşması mıydı arkadaşlar? Hadi bir hatırlayın bakayım. Soru yedi. Yavuz Sultan Selim nokta nokta ve nokta nokta savaşları ile Memlüklü Devleti'ne son vermiştir. Acaba Mısır seferinde miydi değil mi? Memlüklülerle savaşmıştı arkadaşlar. Evet, oradaki e, savaşları yazıyoruz. Evet, İran'la da Çaldıran Savaşı'nı yapmıştı değil mi arkadaşlar? Peki sekize geliyoruz. Fatih döneminde nokta nokta, Kanuni döneminde ise nokta nokta ticari ayrıcalıklar elde etmişlerdir. Kimler? Avrupalılar. Neydi bu? Kapitülasyonlar değil mi arkadaşlar? Bunları da yukarıda verdiğimiz kelimeleri buraya doğru bir şekilde yerleştirerek e, cevaplayacağız. Evet, bazı soruların cevaplarını, bazılarının da cevaplarını vermedik arkadaşlar. Siz de çaba gösterin diye e, bu sorularla e, ikinci dönem birinci tarih yazılısına hazırlamış olacaksınız. Evet, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim.
E, yazılılarda başarılar diliyorum. Kürüm, Kürüm Medya kanalımızdaki diğer yazılı sorularını da muhakkak çözün. Gene aynı şekilde Metin Kürümoğlu Hocam kanalımızdaki sorularımıza da göz atın arkadaşlar. Evet, hepinizi seviyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Diğer yazılı sorularımızda ve kültür, sanat, edebiyata dair videolarımızda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.